Merhaba arkadaşlar. Ee, bu sekizinci kitabımız ee,
Muhteşem Konser.
Muhteşem Konser. Muhteşem Konser. Uf uf uf. Ne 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 ne. Benek e, her gün şarkı söylüyordu. Bir gün e, kendi başına şarkı söylemekten sıkıldı. Arkadaşlarım için şarkı söyleyeceğim dedi. Çok geçmeden e, yuvasına doğru uçan bir baykuşla karşılaştı. Baykuşa şarkı söyleyeceğim diye düşündü. Mö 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 mö. Ama ama baykuş şarkıyı sevmedi. Bütün gün yemek, yemek peşinde koşturmaktan yoruldum. Dinleneceğim biraz dedi baykuş. Lütfen burada şarkı söyleme. Baba, kitabı azıcık yırttım.
Dikkatli davran kitaba. Güzelce çevir.
Tamam.
Önemli değil.
Ee, Benek başka yerde bir geyik gördü. Burası sahne gibi. Şu geyiğe şarkı söyleyeceğim. Mü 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 mü. Ama geyik korkup kaçtı. Ee, Benek de e, ormanda dinlenirken bir bülbül gördü. Ona şarkı söyleyeceğim dedi. Ee, mü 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 mü. Ama bülbül, bülbül de şarkı istemedi. Kanatlarıyla kulaklarını kapadı. Lütfen gidip başka bir yerde şarkı söyle dedi bülbül. Hmm, ben sana şarkı söyleyeyim dedi bülbül. Hem de bir de kuşların sesi, bülbüllerin sesi e, şeylerden daha iyidir. Bülbüllerin sesi ineklerden daha iyidir.
Cik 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 cik. Dedi Benek. Kimse, kimse şarkı söylememi istemiyor. Eve doğru yürürken e, bir ses duydum. Mü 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 mü. Burada kendisi gibi bir sürü inek vardı. Ve hepsi de şarkı söylüyordu. Mü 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 mü. <laughs> E, inekler Benek'i görünce çok sevindiler. Hadi koramıza katıl dediler. Beni, Benek bunu çok sevmişti. E, mü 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 ve bitti. Çok güzeldi. Ya çok güzeldi.
Tebrik ederim. Harika bir kitaptı.
Al.
El sallayın.
Bye bye. Bye bye.